Hepinize tekrardan yepyeni bir Brawl Stars videosu daha merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars videosunda Brawl Pass 1. bölümüne karşınızdayız. Evet, çok uzun zamandır 1. bölümü çekmiyordum ve sonunda 1. videoyu çekeceğiz. Bugün arkadaşlar 30'a kadar kastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eve karakterini bugün bu videoda sizlerle alacağız ve Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Yanımda kimler var? Ahmet Kaan ve Şuayb var yanımda arkadaşlar.
Merhaba.
Bu arada arkadaşlar bu serinin adını Brawl Pass istiyorum da Brawl Pass artı kutu açılımı.
Merhaba.
Bu ve videoyu geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden bir 10 like istiyorum ve bu arada arkadaşlar 86 abone olmuşuz. 90 abone olmamıza az kaldı. 4 kişi daha abone olsa 90 abone olacağız. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Bu arada 3 Kahraman 2 kulübüne de gelebilirsiniz. 3 Kahraman 2 resmi bir kulübüdür. İkinci kulübü. 20 kişi siz de katılabilirsiniz. Şuayb arkadaşlar biliyorsunuz ki Şuayb de burada nerede? Şuayb'i de göstereyim size.
İkinci soru.
Şuradaki arkadaşlar bu başkan Şuayb size kulübe alır. İsteklerinizi yollayın ve kulübe girin. Kulüp ligi ve kulüp sezonu oynuyoruz kulüpte. O zaman videomuza şimdiden başlayalım. Öncelikle oranıma bakmak istiyorum. Bir sürü kutu açacağız çünkü. Evet arkadaşlar 4 ve 55. Efsane çıkmaz ama 26, 27. Yani bir şeyler çıkabilir.
Bir bakıyorum çıkarmış efsanevi.
Çıkacak. Evet, Bibi çıkabilir. Nani, Mortis, yani gizemli efsanevi falan çıkabilir. İnşallah efsanevi bir tane çıkartırız diye düşünüyorum. Hemen o zaman Profes'i etkinleştiriyorum diyorum. Tabii ki de normal kıdemini bunu alamıyorum. 169 artı taşı basıyorum ve Brawl Pass etkinleştirildi ve 0 taş kaldı arkadaşlar.
Arkanda.
Öncelikle arkadaşlar burada biliyorsunuz bizim yaptığımız şey öyle mi? Altınları falan toplamaktı da artık onu yapmayacağım çünkü o gittikçe yapacağız, tamam mı?
İlk önce Eve al direkt. Ya da Ateş Böceği Rico.
Arkadaşlar hayır, önce Eve. Geçen arkadaşlar bu videoyu biliyor musunuz bilmiyorum da Feng'i almadığım için bana ne oldu?
<laughs>
<laughs> Ondan ilk başta arkadaşlar işimizi sağlamamızı alalım. Eve alarak başlıyorum. Eve karakter geldi arkadaşlar.
Uçan bir karakter.
Yüksek hasarlı kromatik ve 4. Eve herkese bir işe yaradığına inanır. Bebeklerin beslemeye yaradığını diyor. Şimdi arkadaşlar Eve'in görevi de gelmiş buraya. Önceki sezondan başlayalım kutularımızı açmaya. Öncelikle ben birden bir küçük kutumu açıyorum. Büyük kutuya bas. Eve güç puanı.
Direkt yükseltiliyor.
Kaan 9'a bas. Ve mega kutuya da ben basayım.
Kaç? Bir.
Ve 228.
<laughs>
Yeah, bir yazıyor.
Hayır oğlum, ne geldi bakın. 228. Ve kime vereceğimi. Arkadaşlar bu videoda bir sürü vereceğiz. Şimdi arkadaşlar gelelim. Önce şimdiki sezonumuza buradan Ateş Böceği Rico'yu da alıyorum. Sizin önünüzde Ateş Böceği ve Rico. Çok güzel bir Rico kostümü bence. Bunun arkadaşlar kostüm serisi biliyorsunuz, artık çekmiyorum. Hemen devam edelim. Küçük kutuyu ben açıyorum.
Hep de Eve güç bana.
Büyük kutu arkadaşlar, büyük kutu. Büyük kutu.
Tam şuna basayım.
Hı.
Ya abi.
Beleş beleştir.
Bas.
Beleş beleştir.
Kaan tıklasana şu üçteki büyük kutuya.
Bunu
Evet tıkla ya. Büyük kutulara tıklayın yani sen. Tamam bir kez bas. Şimdi arkadaşlar şuradan da 10 elmasımızı alalım. Elmas bir çoğalsın, anladın mı? Ben de bir büyük kutuya basıyorum. Biraz sen kalksana, sen basamıyorsun çünkü şey yapıyorsun ya böyle. Biraz böyle dur. Heh, tamam. Hı. Şimdi sen bas Kaan. 6 ya da 7'ye bas. 7'ye basıyor. Arkadaşlar şu an 3 kişiyiz. Yani Samet falan yok yanımızda. Ve bu videoda ne çıkacak onu da bakacağız. Küçük kutuya basıyor.
Üst üste basmadın mı?
Oğlum küçük kutu. Bunu da Kaan'a bastırırım da dur kendime basayım. Evet 81 yazdı. Yine geldi. Bunu da arkadaşlar kime basayım?
Crow.
Bunu da Baz'a basalım. Baz düşük ya. <laughs> Baz düşük diye ona basıyoruz. Şimdi gelelim. Burada. Buraya gelelim. Buradaki sahneye gelelim. Mega kutuyu en son dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben bir büyük kutu basıyorum ve 49 yazdı. Şöyle bir büyük kutu bas.
113. Yok, bu taktikle açmayacağım.
Kaan bas şuradaki iki büyük kutudan birini. Evet şimdi ben bir küçük kutu basıyorum. Şimdi nerede büyük kutu? Heh. Buradaki şöyle. Bu sefer sen bas Kaan. Buradaki küçük kutuya. Evet. Evet sen bas bir tane 17'de büyük kutuya. 45. Evet vermedi tabii ki de. 15'e bas şöyle. Kaan. Kaan bari bir şey görem ya. <laughs> Kenardan basla bir şey görem. Bir şey gelecek diye adam şöyle yapıyor arkadaşlar görseniz. Neyse bir tane de ben basayım. Tabii bana da vermedi. Bu büyük küçük kutuya da sen bas. Buna da bir şey vermedi. Devam ediyoruz. Kaan büyük kutuya da bas. Hala böyle basmaya devam edeceğim. <laughs> Neyse. Al sen de bas. Hoppa. Gördük gibi. Şimdi devam edelim tabii. Daha bitmedi. Ben de küçük kutuya basayım. Ödülleri ala ala giriyoruz. Şimdi bir sürü 4 3 tane büyük kutu var. Üçümüz basacağız aynı anda. Aynı anda diyorum. 27'ye basmak isteyenler bassın ya da 25. Hangisi Kaan? Kaan bastı. Sen bas bu ikisinden birine. 27 mi 25 mi? 40. Mesela vardır.
Aksesuar var mı?
Bilmiyorum ki. Yoksa artık.
Ya hep de bundan çıkıyor.
Hep bundan çıkıyor be. <laughs> Neyse yükselt yükselt duruyor. Bunu da arkadaşlar kime vermek istiyorum? Kroma verelim. Düşük karakterler olduğu için veriyorum ve bu arada geldik artık sona. Son büyük kutu, küçük kutu. Tamam küçük kutuya tıkla.
Sen de büyük kutuya tıkla.
30.
30. Dur dur basma hemen. Aksesuar yoktu herhalde. Bas. Varmış lan. <laughs> İyileşti. Bunu görmedim bak. İyileşti. Yeni gelmişti değil mi ya? Keşke bunu gelmeden önce açacaktık. Şimdi kaç tane mega kutu var? Ben bir tane bastım o önceden. 1 2 3 4 5 5 tane mega, 6 tane mi?
5 tane. 6 tane.
Ha, 6 tane mega kutu. Evet, 2 4 6 oluyor. Şimdi 2 ve 10'a basmak isteyen var mı? Sen basıyor musun?
Hı.
Kaan 2'ye bas. 2'deki mega kutuya bas. Abi artık bunlar verme ya.
<laughs> Ne kokusu başa gidiyor.
Bu ne ya? Böyle bunu. Moşa gidiyor. Edgar'ı yükseltecek lan. Ya da lan ne Edgar'ı oğlum? İyi tabii ki de. İyi ve vermiyoruz. İyi bir bari böyle yükseltelim. Şöyle. Nerede? Sen bas.
Megalarda belki işe yarar.
6.
Aa, bak şey yoktu.
Ay şey yok. Şahit dur dur basma hemen. Gelsin güç bana. Vay bas. Oğlum bu ne arıyor ya? Ben bunu çıkardım.
Canım ben sana yükseltme demiştim Tara'yı aldığım videoda.
Ben bir şey olmaz ya. <laughs> Bir şey olmamıştı. Ve sıra bende arkadaşlar.
Rozet paketi var.
Onu da en son elbette. 5 geldi. 5 geldi. Bir şey vermedi. Şimdi hepimiz 3 tane bastık değil mi? 3 tane daha var. 20'ye sen bas bu sefer.
Ben bir tane. Bu iki oluyor.
30'a Kaan basacak. Ve sen de bir şey vermedin. Ama belki Supercell. Ya Supercell vallahi sen nasıl bir Supercell'sin? Bas bakalım 30'a. Kaan ne geldiğini görmedim. Biraz yavaş başlarsan sevinirim. Kardeşim. Şimdi arkadaşlar son mega kutumuza basıyoruz ve videoyu burada bitireceğiz bir ihtimal. Aslında daha şunlar varmış.
Aa, ödüller de varmış.
Ve bundan da 5 çıktı. Yani toplam 6 mega kutu açtık.
Orada
2-2 gitti. Şimdi oran büyük ihtimal uçmuştur. Şunları da alalım gelmişken. Bunları da almamıştım. Ve baza basalım.
ip
İve basarız bir sürü. İv buluruz. Güç puanı. Ama benim gibi. Şimdi arkadaşlar bir sürü ödül var burada. Daha. Şu altınları da toplayalım mı?
topla.
Toplayalım altınları da. Videonun içerisinde işte neşe olsun. Şu 25'liklerin hepsini İve basalım.
Bak şey oldu.
Bunu da baza mı bassam? Baza da bas, İve de bas. Öyle ilerleyeceğim. Şuna da basacağım. Kaan, rozet paketine tıklarsana. Rozet paketine. Ve ne geliyor? Bull Carl El Primo. Bull Carl El Primo geldi. Ben sonra ayarlarım bunları. Hop hop. Şu güç puanlarını alacağım da altınları bir toplayalım. Yükseltme yaparız. Belki bu videoda bir maç atarım, belli olmaz. Şimdi atar mıyım emin değilim arkadaşlar. Atmayabilirim size yani.
İvlat atacaksın. Göstermiş olur.
Biliyorlardır arkadaşlar. Siz Brawl Pass aldınız mı yorumlara yazın. Hop.
Taş kaldı.
Onu da alacağım. Var mı başka bir şey? 20.
40 elmas.
Şimdi bir sürü güç puanı var. Bu güç puanlarını da verelim ve videomuzu bitirelim bence. Hepsini Eve'e vermek istiyorum. Eve'e bir verdiğimiz kadar bir Eve'e verelim. Anladınız mı arkadaşlar? Eve. Bunu vereyim mi buna? 112'de kalmış.
Kaç ya? Neyse ya ver.
Neyse buna vereceğim ya. Bunu
Ama 7-8 seviye olur hepsini verirsen. Daha karlı.
bazı mı?
Hayır, daha karlı. 7-8 seviyede oynarsın direkt.
Şunu verelim ve
Tabii senin kararın. İstersen 125'liği baza ver.
50'liği buna verelim. Şimdi 125'liği kime verelim direktmen?
Kaç oldu bakayım?
7 ya da 8 oldu.
Tamam. 7 oldu. 7'nin yarımlarında falan oldu.
Ha, 7'nin yarımlarında ama yine de verelim diye düşünüyorum. Yeter mi ki? Ya arkadaşlar bu şey yapmaya gerek yok. Baza verelim diyeceğim. Bazımız da biraz yükselsin en azından. Tamam arkadaşlar, şu an 3 tane şey çıkardık. Bakalım bu 3 şey ne? Bir tanesi Tara'nın arkadaşlar, bu gölge desteği. Bir
Ne?
iyileştiren atış var. Başka ne var?
Aren't they lovely?
Eve var. Şimdi arkadaşlar bazı bir yükseltelim. Nereye kadar geleceğini bir bakalım. Altınımız zaten manyak gibi çok. Baz 5'te kaldı. Bakalım Eve kaçtı arkadaşlar. Hop. Ve 7 seviye yaptık.
8 seviyede olacakmış.
8 seviyede olabilirmiş. Ya ben bunu sonradan arkadaşlar güç puanı bulursam yükseltirim. Zaten şu an efsane bir katta. Bunun bir de şeyini göstermek istiyorum size. Arkadaşlar bu savaşçı suyun üzerinde yürüyebilir. Çok güzel bir özellik. İsterseniz bunu bir deneyelim.
Denizli bir harita var mı? Durmadan ben de ikinci hesaba gireyim.
Ya ben tek atayım mı?
Tamam madem tekrar.
Arkadaşlar tek hesaplaşmada bir tek atalım. Ondan sonra videomuzu bitirebilirsek bitirelim. Çünkü video şu an bana göre uzun oldu. Size aslında uzun olmadı. Kutu açım videoları genelde kutu açıp bitirdiğim için. Bak.
Aa bak denizin üstünden yürü.
Ben bunun üzerine doğru gitsem.
Bunun aksesuarı da baya güzel.
Evet şu an hemen şöyle bir arkadaşlar atışlarını göstereceğim de şu Nita beni salmadı.
Mother knows best.
Şu an kolsuzum. Kolsuz ilerliyoruz.
Ya adamlar vallahi manyak ya. Oğlum şu yemin ederim manyaklar. Devam edelim. İkinci bir maça geçtik. Vallahi bu sefer adam akıllı oynayacağım. Demin nasıl oynadıysa. Hemen gelelim şuradan. Gel lan gel. Yemin ederim gel ya. Manyak mısın oğlum, bana uyuyorsun ya? Kalksana. Dur oğlum. Bir de desem ben vallahi işini bitireceğim ya. Bir seviyesiniz, yemin ederim manyaksınız. Evet evet. Abi vallahi arkadaşlar siz sinir oluyorsunuz mu böyle işler? Cidden ya ben yakıncı daha iyi oynuyorum bu arada. İyi bir karakter arkadaşlar, güzel bir karakter de çok yavaş ya. Yemin ederim. Bak gördünüz mü?
İyi kazandım da.
İnternet sinir olmuştum zaten. Evet evet. Arkadaşlar emojisi böyle gösterdiğim gibi kazandık. Eskiden burada birinci olduğunu yazıyordu da değiştirmişler. Neyse arkadaşlar, karakter bu kadar. Size gösterdiğim gibi karakter. Bir maçta nasıl kaybettik birinci maçı? O benim birazcık arkadaşlar şeylime geldi işte. Yenildik. Çünkü <laughs> zaten suyun üzerine gittiğini gösterdim. Onun gerisi önemli değil. Arkadaşlar bu arada 3 karım 2 kulübüne tekrardan gelebilirsiniz. 20 kişi. Siz de gelin, 10 kişi, 30 kişi olalım. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden bir 11 like istiyorum arkadaşlar. Artık 10 like'ı bıraktık ve 11 like istiyorum. Bir like fazla atın. Ve uzun zamandır da video çekmiyordum. En son attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.